Merhaba güzel insanlar. Burada Saint Jean'in e, kabri var. Onu size anlatmak istiyorum. Gelin size anlatayım. Hazreti İsa'nın en yakın arkadaşı ve en sevdiği havarilerinden bir tanesi. Hazreti İsa Kudüs'te, e, İsrail'de, Golgota'da çarmıha gerilmeden önce annesini Saint Jean'e emanet ediyor. Ve ona diyor ki artık bundan sonra o senin annen. Annesine de diyor ki artık bu senin oğlun. Hazreti İsa Golgota'da çarmıha gerildiğinde e, Ferisliler tarafından, Ferisli Yahudiler tarafından çarmıha gerildiğinde Hazreti Meryem'in orada kalmasının çok sağlıklı olmayacağını düşünerek e, Saint Jean e, Hazreti Meryem'i alıyor ve o zamanın en büyük şehirlerinden biri olan Efes'e getiriyor. Ve daha sonra Efes'in üzerindeki Bülbül Dağı'ndaki bir yere yerleştiriyor ve orada ömrünü orada tamamlıyor. Bir rivayete göre on beş Ağustos'ta vefat ediyor, gökyüzüne çıkıyor. on beş Ağustos'ta Hristiyanlar tarafından e, Meryem Ana'da ciddi etkinlikler yapılıyor. Saint Jean'de e, Hazreti Meryem vefat edinceye kadar başından hiç ayrılmıyor, ona çok iyi bakıyor. E, buranın böyle bir önemi var. Buraya e, özellikle Hristiyanlar geliyorlar, dua ediyorlar, ayin yapıyorlar.
Que ma bouche chante ta louange. Sois loué, Seigneur, pour ta grandeur, sois loué pour tous tes bienfaits. Gloire à toi, Seigneur, tu es vainqueur, ton amour inonde nos cœurs. Que ma bouche chante ta louange.
E, merhaba güzel insanlar. Burada kim yatıyor? Saint Jean yatıyor. Saint Jean kim? Hazreti İsa'nın en yakın arkadaşı ve en sevdiği havarilerinden bir tanesi. Hazreti İsa Kudüs'te, e, İsrail'de, Golgota'da çarmıha gerilmeden önce annesini Saint Jean'e emanet ediyor. Ve ona diyor ki artık bundan sonra o senin annen. Annesine de diyor ki artık bu senin oğlun. Hazreti İsa Golgota'da çarmıha gerildiğinde e, Ferisliler tarafından, Ferisli Yahudiler tarafından çarmıha gerildiğinde Hazreti Meryem'in orada kalmasının çok sağlıklı olmayacağını düşünerek e, Saint Jean e, Hazreti Meryem'i alıyor ve o zamanın en büyük şehirlerinden biri olan Efes'e getiriyor. Ve daha sonra Efes'in üzerindeki Bülbül Dağı'ndaki bir yere yerleştiriyor ve orada ömrünü orada tamamlıyor. Bir rivayete göre on beş Ağustos'ta vefat ediyor, gökyüzüne çıkıyor. on beş Ağustos'ta Hristiyanlar tarafından e, Meryem Ana'da ciddi etkinlikler yapılıyor. Saint Jean de e, Hazreti Meryem vefat edinceye kadar başından hiç ayrılmıyor, ona çok iyi bakıyor. Buranın böyle bir önemi var. Buraya e, özellikle Hristiyanlar geliyorlar, dua ediyorlar, ayin yapıyorlar. Buranın öyle bir özelliği var güzel insanlar.